Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Belinay. Bu benim ilk videom. Bugün size odamı göstereceğim. Hadi o zaman geçelim. Evet, şimdi çalışma masamdan başlıyoruz. Burada benim kalemliğim, oyuncağım, süsüm. Burada kitaplarım, ödevim falan var. Burada özel kutum var. Burada do- iki tane dosyam var. Şöyle. Burada kitaplarım, burada kitaplar var. Burada A dört kağıdım var. Boyama kitabım var, cilt var. Orada da kırtasiye malzemelerim var. Şimdi dolabın içini göstereyim size. Burada bunu göstermeyi unuttum. Günlüğüm var bakın. Ama şu an bunun içine herhangi bir şey yazmadım. Bakın burada da böyle ne bileyim dolap işte. Hmm. Şimdi yatağımıza geçelim. Evet, yatağımıza da geldik. İşte. İşte benim yatağım burası. Battaniyem, geceliklerim, iki tane yastığım var. Ondan sonra böyle bazam büyük. Nevresimin böyle çiçekli. Ee, şimdi nereye geçelim? Odamıza geçelim. İşte ben geldim. Burayı açmasam olmaz mı?
Tamam.
Burayı açmayalım en iyisi. Burada kazaklarım var. Peynirlerim, kazaklarım var. Burada taytlarım, geceliklerim falan var. Burada. Böyle. Burada da çoraplarım var. Burayı açmasam iyi olur. <laughs> Hmm, burada maskem, bebeğim, ıslak mendil. Şimdi bu yana geçelim. Burada yine bebeğim, sandalyem, çantam. Ondan sonra aynı kocaman bir dolap. Burada formalarım var. Ondan sonra e, burada oyuncaklarım var. Burada oyuncaklarım var. Burada oyuncaklarım var. Yine burada bir sepet oyuncak var. Şurada ok çantam. Ondan sonra şurada bir tane mor çantam var. Onu pikniğe falan giderken kullanıyorum. Ve orada bir dart tahtası ve yıldız var. Evet arkadaşlar, bu benim ilk videomdu. O, o da vlogu.
Vlog.
Kanım, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.